Evet arkadaşlar, İzlede Öğren kanalına hoş geldiniz. Ben Ege.
Ben Barış.
Bugün sizlerle Egg Wars oynayacağız. Hemen takım seçelim. Doluymuş. Bize kendi atar bir takıma zaten. Attı. Gri takım olduk arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hemen altınları toplayalım. Tek oyuna girdik arkadaşlar biz. Tek başımıza oynayacağız. Eğer erken ölürsek iki, iki oyun oynarız. Ee, geç ölürsek tek bu oyunu atarız arkadaşlar. Topluyoruz arkadaşlar. Topluyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim
G T A San modları ve daha birçok eğlenceli içerik için bizim kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
hemen biftek aldık. Şimdi biraz kendimizi korumak için zırh alalım. Zırhlarımızı giyelim arkadaşlar. Ee, kılıç da alalım. Kendimizi korumak için. Biraz daha demir toplayıp hemen ortaya gideceğim arkadaşlar. Biraz daha altın alalım. Burada da diamond var. Burada ne varmış? Buradan direkt aşağı iniliyormuş arkadaşlar. Blok alalım arkadaşlar şimdi. Hemen üç blok veriyorum zaten. Kolay oldu blok almamız. Hemen ortaya gidelim. Ya da yan adaya gidip kıralım arkadaşlar, daha kolay. Hemen demir alalım. O burada da çoğalmış de demirler arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz yan adaya. O ortaya gitmiş büyük ihtimalle. Bir gri takımız. Herkes tek arkadaşlar. Görüyorsunuz kenarda. Adamı arkadan öldürebilirim. Zaten yumurta arkada büyük ihtimalle. Bakmadım ama. Geldim arkadaşlar. Girdim şu anda. Yumurtasını kırdım arkadaşlar.
Düşündüğümüz gibi adam burada değil.
Arkadaşlar sorunlar olabiliyor Egg Wars'la. Bir şey olmaz arkadaşlar. En azından egg'ini kırdık adamın. Hemen şimdi yeniden başlayacağız adamızda. Adam bize geliyor. Ben onu vurup düşürürüm.
Hemen bir kılıç yap bence.
Hemen geliyor. Yolda düşüreceğim arkadaşlar onu.
Bakmıyor, bakmıyor. Bak kaçtı. Üstten geliyor.
Abo yumurtamız açık.
Direkt yumurtanın yanına git.
Biz onun adasına kaçalım bence arkadaşlar. Daha iyi olur çünkü blok alırken o kurabilir.
Şu anda panikleyip kendi adasına geri dönecektir muhtemelen. Ya da yumurtamızı kırıp geri gelecektir.
Evet kırdı. Şu anda yumurtamızı kırdı.
Hemen bir kılıç yapalım.
Bari ölmedik. Öyle, ölürsek dediğim gibi arkadaşlar kısa sürerse iki el oynarız.
Bir şeyler topla.
Ölmüş arkadaşlar o. Kenarda yok gördüğünüz gibi. Tek bizim egimiz kırık. Biri öldürmüş onu arkadaşlar. Kaçarak onun adasına kaçarak iyi yaptık arkadaşlar.
Başka bir adaya gidelim.
Ortaya yol biraz yapmış arkadaşlar. Hemen şuradan set alalım. Hemen giyelim şöyle. Blok da alalım arkadaşlar. Blok da önemli. Zaten bir sürü blok veriyor.
Zaten ortaya gitmiş biraz. Bize de onu getir.
Arkadaşlar egimiz kırık diye tedirgin olmalıyız.
Muhtemelen herkes ortaya gitmiştir.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şunları toplayalım. Burada ölmüş.
Abo.
Kendi gelecek, kendi gelecek. Bas sen bas. Bas, o yükseldiğini sanıyor, bas.
Gidiyoruz arkadaşlar. Kaçtı.
Kaçtı. Direkt adasına saldır.
Kaçıyor zaten.
Alışveriş yapıyor, çabuk.
Gelsin. Şuradan atabilirsem atarım.
Biraz bekleyelim, muhtemelen yine gelecek. Geldi.
Düşürdü arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
İlerideki videolarda G T A San modları, başka Modern Strike, bir de Minecraft'ın başka türlerini çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Duyduğunuz gibi e, en çok hangi hangi oyunun gelmesini istiyorsanız söyleyin. Biz de o oyunu çekelim arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.